Dostlar günaydın. Özbekistan Taşkent'ten tekrar herkese merhabalar. Özbekistan'da bugün altıncı güne uyandık. Daha doğrusu ilk gece yoldaysa evet altı, altı, altı gün diyebiliriz. Artık konumsuz gitmeye çalışıyorum. Ee, biraz yolları öğrendiğimi tahmin ediyorum ama oldukça büyük bir şehir Taşkent. Ee, ben çok sevdim. İzlenimlerim de gayet olumlu bu şehir hakkında. Özellikle yerel halkın Türklere olan yaklaşımı çok sıcak ve samimi. Gerçekten bir kardeşlik duygusu içerisinde olduğunu hissediyor insan. Mesela dün akşam bir polis çevirmesine denk geldim. Ehliyeti verdim. Adam baktı baktı, sen dedi benim kardeşimsin, devam et dedi. Yani böyle olunca insan biraz e, tuhaf oluyor. Hakikaten e, güzel duygular bunlar. Taşkent'i gezmek lazım. Özbekistan'ı, Kazakistan'ı, Kırgızistan'ı, Tacikistan'ı, Azerbaycan'ı, bu coğrafyaları anlamak lazım. Etnik kökenlerimizin ne kadar ortak olduğunu e, farkında olmak lazım. Bu e, düşüncelerle bu şehirleri anladığınızda, gezdiğinizde daha anlamlı oluyor. Tabii ki doksan birde doksan bire kadar Rus, Rusların ciddi bir hakimiyetleri var. Bunu şehrin her yerinde hissedebiliyorsunuz. Ama sonuçta burası Osmanlı'nın e, vilayetleri olan yerlerde. Bunu da unutmamak lazım. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, geziyoruz, devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi bir restoran, restoranta gireceğiz. Oldukça meşhur bir yer olduğunu duyduk. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Pilavıyla bayağı ünlüymüş burası. Besh qozon. Ha, burası mutfağı. Evet. Evet. Özbek pilavını yaptıkları kazanlar. Şuna bakın. Devasa. Evet, biraz yağın içinde, kabul ediyorum. Şu yoğunluğa bakın ya. İnanılmaz bir şey.
Ha, еще двойной aytdim. Ol shu.
Indamaganda shu bormagan bo'lardi. Chekini olib tashlab oldi.
Şimdi size restoranın içini bir göstereyim. Bakalım neler var. Besh qozon. Şöyle gayet hoş bir giriş yapmışlar. Özbekistan'da Çini çok meşhur. Oldukça meşhur. Çini işleri. Şurada ne varmış? Aman tanrım. Restorantın yoğunluğuna bakın. Burası kasa. Şu gördüğünüz yer kasa. Burası restoran değil, aşevi resmen ya. Böyle kalabalık bir şey ben görmedim ya. İnanılmaz kalabalık. Özbekistan'ın tamamı burada herhalde. Evet dostlar, Özbekistan Taşkent'in ortasından geçen böyle harika bir nehir var. Sabahları burada kano yapıyorlar. Çok doğa manzarası harika. Aslında burası bir fuar alanı. Ben de şu an bir fuar alanının içerisindeyim. Size şöyle göstermek istedim. Bakın kano yapıyorlar şu anda. Gençler, şimdi size Özbekistan'da çok meşhur olan somsayı göstereceğim. Somsa yedireceğim bugün size. E aynı zamanda bir mekana da bakmış olacağız. Hatta şöyle dışarıdan bir menüsüne bakalım. Ne var ne yok. Görmüş olalım. Şöyle bir yemek var. Somsa. Ha, Grand Somsa. Bu da Özbek pilavı. Şu da somsanın diğer bir çeşidi herhalde. Böyle gidiyor. Restoran da bu şekilde. Şuradan size ben bir gizliden göstereyim. Evet, burada hazırlıyorlar. Aslında Özbek pilavı da yiyebiliriz. Ben yememiştim.
Önce kasa. Evet, anladığım kadarıyla hem paket servis var hem de e, oturup yiyebiliyorsunuz. İşte size Özbek pilavı. Hmm, yağın da içinde. Ama kokusu güzel geliyor. Lezzetli olabilir. Oldukça da hareketli bir yer burası. Şurada da e, somsaları yapıyorlar. Selamünaleyküm. Somsa değil mi bunlar? Orada rendeliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ha, tandırda e, yapıyorlar herhalde. Tandırlarda pişiriyorlar bu somsayı. Ha. Böyle geldi. Şuraya koydu. Sonra da o altındaki siyahlıkları kazıyorlar. Oo. Hop, getirdi. Altındaki tandır izi şeylerini de burada kazıyorlar. Yani çok sağlıklı görünmüyor ama bakalım. Yani aşevi gibi mübarek. Oldukça kalabalık. Oo, mekan full. Maşallah. Nereye otursak acaba? Evet, size şöyle menüyü göstereyim. Evet, şu Özbek pilavı anladığım kadarıyla. Ee, herhalde iki, iki gramaj var. yirmi beş bin som ve yirmi sekiz bin, yirmi yedi bin som. Şu da gene Özbek pilavına benziyor ama başka bir şeyler daha var. Evet, burada somsalar. Burada da haşlama tarzı bir şey var. Şunun ne olduğunu tam anlayamadım. Fiyatlar da bu şekilde. Somsamız geldi. Şimdi somsamızı yiyeceğiz. Bayağı da büyük. Biraz da sert. Bakalım. Ben de kase için bir şey söylememiştim. İki tane kase getirdi. Ne için diye anlarken, düşünürken içeceklerde kullanıyorlarmış kaseleri. Diğer masalara bakarak kopya çektim. Somsamdan bir ısırık aldım. Şimdi Özbek pilavım geldi. Oldukça porsiyonu büyük. Şurada somsamız var. Şu yumurtaya benziyor ama tam ne olduğunu anlayamadım. Yumurta herhalde. Bol etli. İçerisinde havuç da görüyorum. Bakalım, ilk defa yiyeceğim. Evet, Özbek pilavı yiyoruz. Size de şöyle göstermek isterim.
Özbek yemekleri oldukça lezzetli fakat biraz ağır. Kullanılan yağlardan dolayı bana biraz ağır geliyor. Yoksa yemeğin lezzeti falan harika. Çok güzel yani. Tam benim damak tadıma uygun. Çok hoş. İçerisinde bilmediğim şeyler var ama tadı güzel. Bir de somsadan yiyeyim. Hmm. Bir de şişireyim. Süper. Evet dostlar, bir yurt dışı gezimizin daha sonuna geldik. E, bu on beş gün boyunca Özbekistan'ın Taşkent şehrini gezdim. E, buranın yemek kültürünü, alışkanlıklarını, toplum yapısını, e, dilini, kültürel, e, yaşamını anlamaya çalıştık. Benim için çok güzel bir seyahat oldu. Bu aynı zamanda bir iş seyahatiydi de. E, bence bu coğrafyalara gelinip görülmesi lazım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.